Bir siyasetçimiz daha koronavirüse yakalandı. AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıkladı. Gündoğdu dün akşam saatlerinde Ankara Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Üreticilerimize her defasında Altaş TV ekranlarından bunu söyledik. Dedik ki siz müsterih olun.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu koronavirüse yakalandı. Testi pozitif çıkan Vekil Gündoğdu, Perşembe akşamı Ankara Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Gündoğdu gün içerisinde sağlık durumuyla ilgili sosyal medyadan paylaşım yaptı. Kontrol amaçlı yaptırdığı testin pozitif çıktığını belirten Gündoğdu, "Sağlık durumum hamdolsun şu an için iyi. Arayıp soran, mesaj atan, iyi dileklerini ileten herkese teşekkür ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin" mesajını paylaştı.